Yerleşik genelevler Osmanlı'da 1812 yılında ilk Mahmut döneminde açıldı. Resmi ilk umumhaneler ise 1884 yılında 2. Abdülhamit'in izniyle, kerhane yönetmeliğiyle, Galata ve Pera'da açıldı. Erkekleri eğlendirmek için meyhaneler bulunuyordu. Bu meyhanelerde ise kadınlar hem dans ediyor hem de erkeklerle birlikte oluyorlardı. 1821 yılında dünya genelindeki veba salgınının İstanbul'a ulaşmasıyla ise, Osmanlı'da genelevler açığa çıktı. Halk bu salgının nedeni olarak Melek Girmez sokağındaki genelev görüyordu. Salgın nedeniyle sokaktaki tüm meyhane ve genelevler yıkıldı. Unutturmak için Hidayet Camisi yaptırıldı. Ancak bu salgının ardından yeni genelevler yaptırıldı. 1884 yılında bir talimatname ile ilk resmi genelevi açıldı. O dönem Osmanlı'nın hükümdarı 2. Abdülhamit'ti. Açılan genelev Fatih'in Edirnekapı semtinde bulunuyordu. Bu genelevin ilk işletmecisi ise Langa Fatma olarak bilinen bir kadındı. Kanuni döneminde İstanbul'da ün yapan ilk fahişelerin isimlerini Arap Fatı, Giritli Narin, Atlı Ases Kamer, Kirteli Nefise ve Balatlı Ayni. Genelevler zaman içerisinde Osmanlı'da artış gösterdi. Bir süre sonra Galata'daki genelev sayısı 100'ü buldu. 1915 yılında ise 359 Avlu. Langa Fatma'nın ölümünün ardından ise genelevi kapatıldı ve bir daha onun ayarında bir genel ev açılamadı. 1686 yılında Hamamcılar Kethüdası olan İsmail Ağa tarafından kaleme alınan, yapılan Yemenici Bali olan, bir kitap yazsan, içinde adımız geçse, deyince İsmail Ağa, İstanbul'daki 2123 parlak tellaktan 11'ini seçerek anlatmaya başlamış. Tabi başta Yemenici Bali olan Kethüda'nın coşkulu üslubunun katkısıyla ortaya Osmanlı'nın en renkli eşcinsel metinlerinden biri çıkmış. Tarifesiyle ilgili de bilgi vermiş, gece ve gündüz seferi 70 akçedir. 20 akça dahi ortağa dellak alır. Yoldaşlığı 300 akçadır. Kulan parası kaç sefere takati varsa 300 akçaya dahildir.
Yavuz Sultan Selim döneminin milli kahramanı olan Bali Bey'in karısı ise jigololara varını yoğunu genç erkeklere veriyormuş. Çift bu yüzden pek çok kez kadın olsa da, yaşananlar Yavuz'un kulağına gitse de Bali Bey'in karısı genç erkeklerle ilgilenmekten bir türlü vazgeçememiş. Lezbiyenlikle ilgili gerçek hikayelerden biri Sadaret Kaymakamı Osman Paşa'nın başından geçmiş. 1810 yılında Sadaret Kaymakamı olan Osman Paşa'nın en büyük zaafı, İstanbul'un en namlı lezbiyenlerinden biri olan karısına aşırı düşkünlüğüymüş. Karısı bir çingene rakkaseye gönül verip evde hanımların katıldığı içkili, müzikli meclisler düzenleyince dedikodular alıp başını gitmiş. Bu lemler duyulunca, saraydan, karısına sahip çıkamayan devlete hiç çıkamaz yazılı fermanla Osman Paşa'yı devlet görevinde azletmişler.